Ay, ne yapıyorsun öyle bir oraya bir buraya yürüyerek? Başım döndü. Dursana biraz.
Sihirle kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Ne yapayım?
Sen kendini sakinleştireceğine şu kapıdaki sevgilini içeri al da kapıyı kapat. Dondum burada.
Ay ay, bir de baba olacaksın. Kızın evden gitti. Şu sakinliğine bak.
Ben niye sinirleneyim ki? Onun yerinde olsam ben de giderdim. İyi yaptı, iyi. Müstahak sana.
Taci!
Bana bağırma yoksa ben de çeker giderim.
En iyisi olanları Kendal'a anlatmak. O beni hayatta anlayan tek kişi.
Sen zamanında Umur için de öyle diyordun. Bari bu sefer bunu sıkı tut da kaybetme. Zira bu gidişle hayatta tek başına kalacaksın.
Kusura bakma Kendal, seni beklettim.
Önemli değil. Sen iyi misin?
İyiyim. İçeri gel, sana anlatacaklarım var.
Peki Eda nerededir şimdi?
Nerede olacak? Betüşlerdedir.
Acaba çocukların üzerine çok mu gidiyoruz? Belki görüşmelerine bu kadar karışmasak, özgür bir şekilde görüşseler, birbirlerine uygun olmadıklarını kendileri de anlayacaklar. Birbirlerinden kendiliğinden vazgeçecekler.
Onların birbirlerinden vazgeçecekleri yok, görmüyor musun? Delicesine aşıklar. Ama ortada şöyle bir durum var. Biri senin oğlun, öbürü benim kızım. Hayır yani ileride biz evlenirsek düşünsene kardeş olacaklar.
Senin ağzından ileride benimle evlenmeyi düşündüğünü duyduğuma sevindim. Ben de cesaret edip bir türlü soramıyordum. Merak etme, ben bu meseleyi Yavuz'la konuşacağım. Seninle geleceğe dair planlar yaptığımızı, bunun için fedakarlık etmesi gerektiğini anlatacağım. Eminim beni anlar. Eda ile ilişkisini de mantıklı bir şekilde bitirir.
Ben bunu Eda'ya anlatmayı başaramadım. Umarım sen Yavuz'a anlatabilirsin.
Ya niye öyle bakıyorsunuz ya? Sanki evlenmemiz kötü bir fikirmiş gibi.
Bence bu harika bir fikir. Hem biz Eda ile birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz. Tabii ki evlenebiliriz, değil mi?
Hı?
Canım evlenmesine evlenirsiniz de annem...
Anneannem nereden bilsin ki Betüş? Gizli gizli dedik ya.
Sen sus bakayım. Zaten bunlar hep senin başının altından çıktı.
Ya ne alakası var enişte? O zaten böyle bir şey söylemese bile biz evlenmeyi düşünüyorduk.
Bilmiyorum hatırlıyor musun dostum? Hani geçenlerde Dudu Hanım'la bir kriz daha yaşamıştık. İşte ben bu konudan bahsetmiştim sana.
Bence de evlensinler baba.
Bence de.
Canım çocuk oyuncağı mı bu iş? Yani ne olursa olsun o bizim annemiz. Ne kadar üzülür bir düşünsenize.
Anneannem üzülmezse teyzem üzülmeye devam edecek ama.
Ona da yazık.
Tamam da tek problem annem de değil zaten. Senin baban da evlenmenize karşı.
Biliyorum Betüş, haklısın. Onunla son bir kez daha konuşacağım. Ama evliliğimize karşı çıkarsa yapacağımız tek bir şey var. Ben kendi adıma evliliğimizi gizlemeye hazırım.
Bakın benim fikrimi sorarsanız çocuklar ben şöyle düşünüyorum. Bir kere sakin olun. Bir oturup düşünün. Kararınızı verin. Ondan sonra gidip annemle ve Kendal Bey'le konuşun bu konuyu. Yani olmaz. Evlilik ciddi bir mesele. Sonra ne demişler? Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Ama enişte biz bunu öfkelendiğimiz için yapmıyoruz ki. Biz birbirimizi seviyoruz. Lütfen bari siz destek olun.
Ay, annem bu duruma müdahale etmediğim için beni hiç affetmeyecek.
Vallahi ben hiç emin değilim.
Enişte, annem senin için senelerdir şapşal diyor. Sen hala nasıl onu savunuyorsun anlamıyorum.
Annem bana şapşal mı diyor?
Evet, şapşal damat diyor.
Şapşal damat diyor öyle mi?
Evet baba, hep öyle diyor.
Hadi ya. Bana diyor şapşal damat diyor öyle mi? Pekala. Bakın. Kendal Bey beni işimden atsa da ben size destek oluyorum. Her zaman arkanızdayım. Ha, şapşal damat öyle mi? Evlenmek istiyorsanız evlendirelim sizi o zaman. Şapşal damat. <laughs> Göreceksiniz bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.